Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz talak, boşanmak, nikahı bozan şeyler. Kaynağımız Saadet-i Ebediyye. Bu konuyu madde madde inceleyeceğiz inşallah. Bir, madde bir. Boşamak için kullanılan kelimeleri erkeğin hanımına karşı söylemesiyle talak, yani boşama hasıl olur. Boşamak için kullanılan sözler iki çeşittir. Bir, açık sözler. İki, kinayeli sözler. Sen benden boş ol, ben seni boşadım gibi sözler açık sözdür. Sen benden boş ol, ben seni boşadım gibi sözler açık sözdür. Müslüman bu sözlerden çok uzak olması lazım. Bu sözleri şaka olarak veya şaşırarak da söylediği anda manasını bilmese bile hanımını boşamış olur. Seni bıraktım, seni terk ettim kelimeleri açık söz kabul edilir. Bir veya iki defa böyle açık sözle boşamaya, yani geri dönüşü mümkün olan boşamaya talak-ı rici denir. Demek ki talak-ı rici demek geri dönüşü mümkün olan boşamak demektir. Ama yine de üç haktan birisi gitmiş olur. Üç bağdan bir bağ kopmuş olur. Bu sözlerden herhangi biri bir defa söylendiğinde pişman olunmuşsa eski nikaha dönmek niyetiyle hanımının elini tutar veya öperse tekrar nikah yapmadan iki bağ ile iki bağ ile evlilikleri devam eder.